Baştan sona rahat bir oyun sergiledik. Ee, biraz sistemimizi oturtmaya çalıştık. Malum değişikliklerimiz var. Playoff'lara kadar daha hazır hale gelmeye çalışıyoruz. Ee, biz de inşallah e, playoff'lara kadar tam haliyle hazır olup elimizden gelenin en iyisini yapıp şampiyonluğun en büyük adayı olacağız.
Peki bugün oyunda en çok kimi beğendin sahada, kendi takımımızda?
Yani yeni getirdiğimiz Cumali orta sahaya güzel bir e, renk kattı, güzel bir canlılık kattı. Topu alıp dönmesi, oyunu rahatlatması, bu bizim için çok büyük avantajdı. Rakibin de oyununu bozdu ister istemez, yordu da. Ondan sonra zaten maç çok rahat hale geldi yani.
Peki galibiyeti kime armağan etmek istersin kaptan?
Galibiyeti ilk başta Sinan abime hediye etmek istiyorum. Ondan sonra Murat abiye, Murat enişteme, Murat abiye hediye etmek istiyorum. Ondan sonra Murat Özbek, evet.
Murat Özbek, evet. Onun da yeni bir bebeği oldu.
<laughs> Evet, hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Allah bağışlasın diyoruz.
Allah salihlerden eylesin. Cumali arkadaşımız bu da.
Evet Cumali, sen de orta sahada çok iyi görev yaptın takımında. Güzel bir galibiyet geldi ilk maçında. Neler söylemek istersin?
Takıma alışamadım ama yine ilk maçıma göre iyi bir performans gösterdim. Ali abi sayesinde biraz hırs topladım kendime. İkinci yarı kendimi bırakmıştım ama Ali abi sayesinde biraz kendimi toparladım. İleriki maçlarda daha iyi olacağım.
Peki tebrik ediyorum. Önümüzdeki maçlar için başarılar diliyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.